Merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün ben ve çiçekli yatağımla beraber sizlere 20 TL civarında oyunlar önereceğim. Neden 20 TL civarında? Bildiğiniz gibi yaz indirimleri geliyor ve yani uygun fiyatlarda herkes uygun fiyatlarda oyun arıyor. Bu oyun önerilerini yaparken hiç oyununuz yokmuş gibi bahsedeceğim. Dolayısıyla hani sahip olduğunuz birçok oyun bu listede olabilir. Bunu bölüm 1 olarak kabul edeceğiz. Çünkü ben bu videoyu indirimler olmadan önce, indirimler başlamadan önce çekmeye başladım. Hani dolayısıyla fiyatları gördükten sonra hani bazıları 20 TL yukarısında olabilir. Ben çok zannetmiyorum ama hani indirim yapmayabilirler veya beklediğimiz oranda indirimler gelmeyebilir. İndirimler başladıktan sonra da bir bölüm 2 şeklinde yeni bir video çekebiliriz tabii ki de. Hani sizin de bir oyun önerileriniz varsa hani uygun fiyatlı, bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi ilk oyunumuz ile başlayalım. İlk olarak hani sizlere önereceğim oyun Batman Arkham City, ardından da Batman Arkham Origins olacak. Batman hikayelerini anlatan çok güzel bir oyun. Oyunun normal fiyatı 31 lira, Arkham Origins'in de fiyatı 31 lira. Yaklaşık %75'lik bir indirim oluyor ve 7,5 lira gibi çok uygun bir fiyata düşüyor. Gerçekten çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Oyunlarda Joker, Bane, Deathstroke gibi karakterler de var. İndirimlerde eğer bu oyuna sahip değilseniz, bu oyunu duyduysanız ama hiç oynamadıysanız mutlaka bu fırsatı kaçırmayın derim. Oyunların ek DLC'leri de mevcut. Fakat hani indirimlerde fiyatları ne olur, ne gibi bir fırsatlar olur, bunlar hakkında bir fikrim yok. Ama dediğim gibi yani 7,5 lira olacaktır. Yani 7.75 oluyor genelde. Yani o fiyatlarda olacaktır. Bu fırsatı kaçırmayın. İki Batman oyununun ardından sıradaki 3 oyunumuz Saints Row serisinden olacak. Benim çok keyifle oynadığım ve çok keyifle bitirdiğim bir oyun serisi. 3 oyun arasından benim favorim Saints Row 2, fakat diğer oyunları daha çok sevenler var. 3. oyun olması gerek, Remastered'a geldi ama ben şu almanın çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Saints Row 2'nin ve 3'ün fiyatı 18 lira, 4'ün fiyatı da 24 lira civarlarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam bakayım hatta. Evet, 24 lira. Oyun da hani indirimlerde 5-6 lira civarlarında oluyor. Oyunu daha çok GTA'nın troll versiyonu gibi adlandırabiliriz. Güzel görevleri olan güzel bir açık dünya oyunu. Hani gayet keyif alacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi 5 liraya gerçekten fazlasıyla değecek bir oyun. Bu fırsatı da kaçırmayın. Evet, sıradaki oyunumuz Borderlands 2. Birçoğunuz bu oyunu duymuş olabilir. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz çok güzel ve değişik, yani diğer oyunlara göre farklı çizimleri olan güzel bir oyun. Daha çok çizgi romanımsı bir havası var. Oyunu elbette solo olarak oynayabiliyorsunuz ama arkadaşlarınızla oynamanız daha keyifli oluyor. Yani en azından benim için öyleydi. 31 lira gibi bir fiyatı var şu an ama indirimlerde genelde %75'lik bir indirimle 7.75'lik bir fiyata geliyor. 30 saate yakın bir oynama süresi var. Bana sorarsanız gayet uygun. Borderlands 2'nin ardından önereceğim oyun L.A. Noire. Rockstar'ın bir başka güzel bir oyunu, yine bir açık dünya oyunu. Fakat aksiyondan ziyade daha çok dedektiflik üzerine kurulu bir oyun. Ben keyif alacağınızı düşünüyorum. Aşağı yukarı 25-30 saatlik bir oynama süresi var. Şu an için 24 TL. Daha önceki fiyatlarına bakmıştım, 8 TL'yi gördü. Hani %50'lik bir indirim olsa dahi, ki ben daha fazla olacağını düşünüyorum. Hani 12 lira bile bence bu oyun için çok uygun.
Bu oyuna da bakabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Euro Truck Simulator 2. Benim oynamadığım ama izlerken çok keyif aldığım bir oyun. Özellikle direksiyon sahibi olanların bu oyuna bir şans vermesi gerektiğini düşünüyorum. Şu anlık normal fiyatı 39 lira ama indirimlerde 10 lira civarına kadar düşüyor. Eğer oyun hakkında bilgi sahibi değilseniz hani Twitch'ten bakıp, hani şu anda biri canlı yayında ama hani Twitch'ten bakıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi eğer direksiyon sahibiyseniz şans verebilirsiniz. Euro Truck Simulator'ın ardından biraz da strateji oyunlarından bahsedeceğim. Sid Meier's Civilization 5. Serinin 6. oyunu da var fakat 5 çok sevilen bir oyun. Hani fiyatı da daha uygun. Normalde fiyatı 50 lira, indirimlerde 12 lira civarında oluyor. Steam üzerinde bulabileceğiniz en iyi strateji oyunlarından biri. Civilization dışında Age of Empires 2'nin Definitive Edition'ına bakabilirsiniz. Normal Age of Empires 2 HD versiyonu 2013'te çıkan indirimlerde 6 lira civarına kadar düşüyor ama Definitive Edition yeni çıktı. Listeye ekledim ama 20 lira altında olur mu tam emin değilim. Fakat 20 lira altında olursa veya bütçeniz yeterse hani keyif alacağınızı düşünüyorum. Zaten Age of Empires 2 birçoğunuz biliyorsunuzdur. Eskiden oynadıysanız Definitive Edition'la hani tekrar eski zevklerinizi yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. Strateji oyunlarının ardından çok güzel iki tane survival oyunumuz var. Biri The Forest, diğeri de Rust. İkisi de yaklaşık 16 lira civarında. İkincisini de arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Forest'ın ikisinin geleceği yönünde haberler var fakat hani gelişmeler ne durumda bir bilgim yok. Ben Rust'tansa Forest'ı daha çok tercih ediyorum ama Rust'ın da farklı bir havası var. Forest'ın hikayesi daha çok hoşuma gidiyor. Hani yaz aylarında arkadaşlarınızla bir oyun oynamak istiyorsanız bunları hani tartışıp birini seçebilirsiniz. Survival oyunlarının dışında Türk imzası bulunan Mount & Blade Warband'e bakabilirsiniz. Bannerlord da gelmişti ama hani fiyatı sizin için biraz fazla olabilir. Mount & Blade şu anda indirimde fakat yaz indirimlerinde de bu fiyatlandırma devam edecektir. Bannerlord'a geçmeden önce bu oyuna bakarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bunun dışında Yüzüklerin Efendisi dünyasında geçen Middle-earth Shadow of Mordor oyununa bakabilirsiniz. Şu an için fiyatı 60 lira ama indirimlerde 12 lira civarına kadar iniyor. Açıkçası ben oyundan keyif almıştım. Yine yaklaşık 30 saatlik bir oynanma süresi var. Hani 12 liraya bence fazlasıyla değer. Yüzüklerin Efendisi dünyasına da ilginiz varsa deneyebilirsiniz. Darkest Dungeon sıra tabanlı bir RPG oyunu. Normal fiyat 40 lira ama hani indirimlerde 15 liraya kadar görebiliyor. Hani bundle'larına da bakabilirsiniz ama hani bunların fiyatları aşırı gelebilir. Hani siz gene indirimlerde ne olur diye bir bakın. Steam sayfasına girip incelemelerine bakabilirsiniz. İlginizi çekebileceğini düşünüyorum. Dungeon'ın ardından The Walking Dead oyunları var. 10 lira civarlarına kadar düşüyor. Fakat çok fazla oyunu var. Hani bundle'ına bakabilirsiniz. Şu an için 234 lira ama dediğim gibi hani bu da aşırıya kaçarsa hani tek tek alabilirsiniz. Hikaye hoşunuza giderse de devam edersiniz. Tabii ki hani bunlar benim karışacağım şeyler değil ama 20 lira altına alınabilecek güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Rocket League yine birçoğunuzun bildiği arabalarıyla oynanan bir nevi hani futbol, basketbol tarzı bir rekabetçi oyun. Şu an için fiyatı 31 lira ama 18 lira 15 lira civarlarına kadar iniyor. Doğruyu söylemek gerekirse beni bir noktadan sonra sıkmaya başlamıştı. Hani biraz da beceremediğimden tabii ama arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hani bilmiyorum 18 lira size fazla gelir mi ama hani denemekten zarar geleceğini düşünmüyorum. Son 3 oyunumuz efsanelerden ilk olarak Portal ve Portal 2'yi önereceğim. Aranızda oynamayanlar olabilir. İki oyunun toplamı yaklaşık 5 lira. Buradan Orange Box'a da bakabilirsiniz. Diğer bundle'lara da bakabilirsiniz. Fiyatı gayet uygun. Arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Portal dışında BioShock Infinite'e bakabilirsiniz. Yine bence Steam üzerinde oynayabileceğiniz tek oyunculu hikaye bazlı çok güzel bir oyun. Görselliği olsun, hikayesi olsun ve müzikleri olsun beni gayet eğlendirmişti. Bu oyuna da bir şans verebilirsiniz. Oyunun fiyatı şu an için 50 lira ama indirimlerde 12 lira civarına kadar düşüyor. Son oyunumuz Max Payne 3, efsane bir oyun. Benim çok sevdiğim favori oyunlarımdan biri. Normal fiyatı 31 lira ama indirimlerde 7 ile 10 lira civarında olacaktır diye düşünüyorum. Serinin ilk oyunlarına da bakabilirsiniz ama bu oyun tabii ki hani görsellik olarak daha üst seviyede. Ben hikayesini de daha çok beğendim. Yaklaşık 10 saatlik bir oynama süresi var. Oyun fiyat kıyası yaptığımızda bence en çok verim alacağınız oyun olduğunu düşünüyorum. Yine eğer oyunu oynamadıysanız Steam üzerinden incelemelere bakabilirsiniz ama ben çok pişman olacağınızı düşünmüyorum. Evet, önerilerim bu şekilde. Yine indirimler başladığında farklı oyunlarda farklı fiyatlarla konuşuruz. Ben yine farklı fiyat sınırlandırmaları da yapmayı düşünüyorum. Eğer sizin de oyun önerileriniz varsa ve bunları da söylerseniz ben çok mutlu olurum. Video içerisinde beğenmediğiniz bir nokta varsa veya yanlış aktardığım bir şey varsa bunları da belirtirseniz beni memnun edersiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz veya kanala abone olabilirsiniz. Tabii ki ikisini de yapabilirsiniz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.